Yataklı vagon. Bildiğimiz yataklı. Harika. Şunu şöyle, şöyle yatırdık mıydı? Gördüğünüz gibi yatak oluyor. Üst katta da aynısı var. Yastığımız da maşallah çok güzel. Battaniyemiz de mübarek. Harika bir battaniye. Evet, kaldıralım bakalım. Kaldırdık. Neyse, biraz yarım kaldırdık. Şurada da üst kata çıkmak için merdiveni var. Gördüğünüz gibi havlumuz da burada. Prizi de burada. Çeşmeyi de açtım mıydı sıcak su akıyor. Ve masamızı da kurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buzdolabı var şurada, mini buzdolabı. Bu buzdolabını açarsak içerisinde çubuk krakerler, çikolatalar, meyve suları, sular. Mandalini ben aldım zaten. Gördüğünüz gibi buzdolabı buz gibi. Evet, kapatalım. Burayı da kapatalım. Şurada çalışma masası gördüğünüz gibi.
Bir numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Evet.
Kayseri,
Saatimiz şu anda
Diyarbakır, Urfa'dan gönderilecek olan Güney Ekspresi
on bir on geçiyor. on bir yirmi geçe, yani on dakika sonra hareket edecek arkadaşlar. Ankara'dan hepinize selamlar. Kayseri'ye doğru gidiyorum. Bunlar da çerezim gayrı. Evet.